Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Ben çok iyiyim. Hatırlatmalarımı yapayım. Bana Instagram hesabım hcr06'dan ulaşabilirsiniz. Randevu oluşturabiliriz. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. İlk önce fincanımızın dışına bakarak başlıyoruz. Fincanımızın dışında uzun uzadıya yatan birisi var. Benim için öldü. Artık geçti. Yaptığın hatalar senin son hatandı dediğin birisi var. Ve inanın onun başında bekliyorsunuz. Sadece diyorsunuz ki hani tekrardan hiçbir şekilde bana yeltenmesin. Barışmaya, konuşmaya, yanıma gelmesin istiyorsunuz. Çünkü olanlar sizi o kadar yıpratmış ki gelgitler sizi tedirgin etmiş. Ve bunu sadece siz değil bütün çevreniz de biliyor, insanlar da biliyor. Bu sizde istemsiz olarak da korku yaratmış. Gözyaşlarınız var bu olaylardan ötürü. İnsanlara anlatıyorsunuz ama insanlar anlamak istediklerini algılıyorlar ve sizi yargılıyorlar. Yargılanmak değil, sadece anlaşılmak istiyorsunuz. Tutup da öğüt de istemiyorsunuz. Sadece kendinizi ifade etmek istiyorsunuz. Bu size hanede tedirginlik de yapmış, haneniz kenarda çıkmış ama siz kendinize yeni bir yer, yeni bir hane kurma isteğindesiniz. Evet, fincanımızın içine geçelim. Çok fazla nazar almışsınız. Aslında her şey çok güzelmiş. Lakin insanlar sizin bu güzel düzeninizi, hayatınızı, birçok insanın etkisi diyelim, sizin hayatınızı yerle bir etmiş. Çok fazla gözünüz var. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Evet, hadi geçelim fincanımızın içine. Fincanımızın içi çok kalabalık çünkü geçmiş, gelecek ve şu anı birbirine karıştırmışsınız. Bunun sebebi ise basit olaylar yaşamamışsınız. Evet. <clears throat> Herkesin hayatı kendine büyüktür. Herkesin sıkıntıları kendine büyüktür. Ama sizinki yenilir yutulur cinsten değil. Çok fazla kararsızlıklarınız olmuş, mahcup olmuşsunuz insanlara, kendinizi o şekilde hissetmişsiniz. Boynunuz bükülmüş, yalnız kalmışsınız. Başınıza birçok olay gelmiş. Şu an ya ayrılma aşamasındasınız ya ayrılmak istiyorsunuz. Çünkü kararsızlıklarınız çok belirgin çıkmış ve fincanınızı kaplamış. Bununla birlikte Artık sizin için ne kadar iyi olur bilmiyorum. Biriyle yollarınızı tamamen ayırıyorsunuz. Çünkü bir değil, iki değil, üç değil. Sürekli bir kandırılma, ihanet söz konusu. Üçüncü insanlar var ve hiçbir zaman onlar çıkmayacak. Çünkü siz de farkındasınız. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Değişmediğini biliyorsunuz. Çok şans vermişsiniz ama kaybeden o olacak, emin olun. Başınızın içinde böyle bildiğim bir düğün var. Düğün kimin bilmiyorsunuz. Herkes oynuyor, zıplıyor. Aklınızdan çok fazla şey geçiyor. Ve başınıza müthiş bir ağrı yapıyor bu. Kendinizi halsiz hissediyorsunuz. Hiçbir şey yapma isteği gelmiyor. Hayatınızı yaşayamıyorsunuz. Ne bugünü ne yarını. Bir geleceğiniz yok sanki. Şu anda da zaten düşüncelerle berbat ediyorsunuz. Evet, tabii ki her zaman kötü olaylar yok. İki tane yol gözüküyor sizin için. Hayat ayrımı. İkisinin de önü açık. Yani tercih sizin, seçim sizin. Bu seçimi yaptığınızda ikisini birlikte asla pişman olmayacaksınız. Peş peşe aynı doğrultuda gerçekleştireceksiniz. İki aşamada olacak bu. Ve şöyle bir şey, insanlar bu yola çıkmanızı istemiyor. Sizi yolunuzdan döndürmek isteyen, sizi dikkatinizi dağıtmak isteyen birçok insan var. En çok da sevdikleriniz bunu yapıyor. Sizin doğruyu iyi görmediğinizi düşünüp laflarıyla sözleriyle canınızı sıkıyorlar. Bir yığın dedikodunuz var. Tabiri caizse biraz argo olacak ama insanların, tamam mı, kalburunan kaldırsan pislikleri çıkar derler. İnsanlar göstermedikleri için pislikleri ortada değil. Sen her şeyi ne varsa kalbinde, dilinde o olduğu için kaybediyorsun. İnsanlar bunu dedikodu yapıp meze yapıyorlar. Sense hiç kimse umurunda değil. Sadece hayatını yaşayıp düzenini kurmak istiyorsun. Kendi kendine çok sormuşsun. Ne oldu da bu hale geldik? Ben ne yaptım ya? Hani derler ya, karınca yuvasına kızgın şişle. Şişle mi soktum? Birinin günahını mı aldım? Ahını mı aldım? Kimseye bir kötülük yapmamışsınız. Olması gereken şeyler olmuş. Tanıdığınızı düşündüğünüz insanları tanımamışsınız. Yeni yeni görüyorsunuz. Nasibiniz, kısmetiniz var. Bir kariyer, bir iş, akademik başarı olabilir. Yükselme var. Bu başarıyı, çok pardon. Bu başarıyı çabayla, çalışmayla gerçekleştirebilirsiniz. Lakin size ufak bir tavsiyem var. Biraz önce bir yerde okudum. Bir başarıyı, bir mutluluğunuzu kimseye göstermeden yaşayın. Sonuca geldikten sonra insanların önüne sürün. O yüzden herkese söylemeyin, dillendirmeyin. Siz neyi dillendirdiyseniz, aşk, ilişki, sevgi, hiç fark etmez. Evlilik, mutluluk, bunların hepsi yarım kalmış ve karşılığında sizi sadece üzüntü kalmış.
Kalabalıksınız. Neden kalabalıksınız? Yalnızlığın içinde bile kalabalıksınız. Bir an önce kötü, negatif, üzerinizde çok fazla negatif enerji var. Bunu atmanız gerekiyor. İstemsiz olarak ben de etkileniyorum. Sürekli bir halsizlik, hayattan tat almama, mutsuzluk. Evet, hamile birisi var. İstenmeyen bir hamilelik bu. Size de yansıyacak. Ve belki de bazı sorunların çıkmasına sebep olan budur. Siz de bir şeylerin farkındasınız. İçinizdeki çocuğu hiçbir zaman öldürmemişsiniz. Evet, küçük şeylerden mutluluk duyuyorsun. Gülmeyi, eğlenmeyi hala onca acıya, onca sıkıntıya rağmen hala gülüp eğlenebilen bir kapasiteye sahipsin. Ama gel gör, ikiyüzlülük yapıyorsun, acılarını saklıyorsun. Sadece mutlu olduğun anları insanlara gösteriyorsun. İnsanlar da sanıyor ki seni hep böyle, hiç derdi kederi yok. Evet. Birisi sizden yardım isteyecek. Yardım etmeyi çok seviyorsun. Danışılan bir insansın. Karakterin çok güçlü. Ama nasıl biliyor musun? Deneyimlerden güçlenmişsin. Onca yaşadığın sıkıntıdan güçlenmişsin. Müjdeli bir haberim var. Sana bir haber gelecek. Bir iş teklifi var. Ekonomik olarak sıkıntıdaysan bu sıkıntıyı aşacaksın. Bazı badireler var. Bu badireleri tek başına atlatamazsın. Birilerinden yardım iste. Koşarak sarılıp özlem duyduğun birisi var. Onunla kavuşmak istiyorsun. Sarılıp hasret gidereceksin. Böyle içinden ne geliyorsa anlatacaksın. Hüngür hüngür ağlayacaksın ya. Diyeceksin ki hele şükür. Zaten 50 tane arkadaşım varsa arkadaş parantez. Bunlar zaten senin çoğu kötülüğünü düşünüp bakalım başına neler gelecek, neler yapacak diye izleyen insanlar. Sen merak etme, hiçbir şekilde onların istedikleri olmayacak. Kalbin çok temiz, aşırı temiz. Nasiplerini, kısmetlerini sürekli dağıtmayı seviyorsun. Eline 5 lira geçtiyse bu 5 liranın 3 lirasıyla insanlara yardım ediyorsun. Birilerine iyilik yapmak, bir kediye yemek vermek, bir köpeğe su vermek senin için büyük mükafatlardan. Hiç kimse için kötülük beslemiyorsun ama canını yakanların karşılık almasını da istiyorsun. Uzun vadede düşünmen lazım. Kimse sana yapılan haksızlığın yarın çıkacağını söyleyemez ama gözlerinde görmesen de kulakların duyacak, hiç merak etme. Evet, kocaman bir yılan görüyorum. Senin kötülüğünü isteyen, etrafını sarmış, sarmalamış, seni eline almış, bildiğin egoist, yani şöyle anlatayım. Benim, tek ben varım, benim dediğim olacak, hep ben. Böyle bir insandan bahsediyoruz. Bu insandan ayrılman ya da boşanman senin için bir kurtuluş.
Yaptıysan da, boşandıysan da, ayrıldıysan da iyi yapmışsın. Geri dönüş var çünkü etrafını sarmış. Hiçbir zaman seni bırakma amacında değil. Aksine başına bela olma niyetinde. Hani ben hayatı yaşayamıyorum, sana da zehir edeceğim tipleri var ya. Ha öyle ateş olsa cürmük kadar yer yakar, hiç merak etme. Cümrük kadar mı? Cürmük kadar mı? Kelimeyi de tam söyleyemedim. Evet. Köpek balığım var ama bu kötü değil. Nasibin senin hırçınlığınla, tartışmalarınla, kavganla sana gelecek. Rahat et, kafanı ferahlat. Güzel bir zaman dilimi olacak ama önce bu curcunalı dönemi atlatman gerekiyor. Çok yakın bir zamandan bahsedemem. Uzun vadeli düşünmen lazım. Bütün problemleri atman lazım. Düşündüğün şey sevgi değil. Düşündüğün şey bağlılık, esaret. Bildiğin bir esarette kalmışsın. Bundan benim nacizane tavsiyem kurtulman gerekiyor. Çünkü yaşadığın hayat hayat değil, eziyet. İki tane dilek görüyorum. Evet, hayırlısını istiyorsun her şey için. Ama biraz da sana bağlı bu. Hiçbir şey yapmadan beklemek sana göre değil. Dileklerin bir durgunluk dönemi yaşayacak. İkisi birlikte, birisi de değil. Çok gözyaşı döküyorsun. Çünkü sen düşmüşsün. Kimse senin düştüğünde yardım etmemiş. Ağır ağır ama dilekler gerçek olacak. Hele bir tanesi beklediğin zamanda değil, beklenmedik bir anda gerçek olacak. İlahi bir güce çok fazla inanıyorsun. Bir nişan ya da evlilik. Lakin sana bir şey diyeyim mi? Bu düğün, nişan artık neyse o kalabalık. Şöyle göstereceğim. İki kişi dans ediyor yan yana gördüğünüz üzere. Bu insanların gitmemen gerekiyor. Nedeni bildiğin kadın dönmüş sana bağırıyor. Bir tartışma söz konusu o kalabalığın içinde. Gidersen de böyle bir şey gelir başına. Aman dikkat et. Nedeni şey olarak düşünecekler. Gitmeni yüzsüzlük, yani yok artık yapmaz. Oysa ki gitmen gereken bir yer. Çünkü çağrılacaksın oraya. Sana kalmış bunu gerçekleştirmek. Bununla birlikte çok tedirginsin. Bu tedirginliğini bir an önce atman gerekiyor. Arkanda bırakamadığım, biraz önce fincanda da dedim, olayların hepsini geride bırakacaksın. Sadece kararsızlıklarım var. Senin için ağlayan birisini görüyorum. Şu aralar zaten gözün hiç kimseyi görecek vaziyette değil. Köklü bir şeyi söküp atman gerekiyor. Yani bir bitiriş söz konusu, bir ayrılık söz konusu.
Bunu ne zaman yaparsın bilmiyorum ama isminde E harfi olan birisinin desteğiyle yapacaksın. Köpeklerim var. Bunlar dostların. Ama sana bir şey diyeyim mi? Her dost görünen de dost değildir. Bunu da eklemeliyim. Ekstradan bir dileğin daha çıkacak ortaya. Bunca olayın içinden. Sürekli bir tartışma curcunanın içine girebilirsin. Aman dikkat et. İsminin baş harfi S ve E yan yana çıkmış. S, E, A harfleri olan birisiyle tartışma yaşayacaksın. Aman kendine dikkat et. Artık kim kazanmış o tartışmayı, kim ne yapmış umurunda değil. Huzur istiyorsun ve bu huzuru bir türlü bulamıyorsun. Güvenin kırılmış. Bu güven kırılmasını ne zaman atlatırsın? Bu da sana kalmış. Bununla birlikte ufak bir hediyem var. Ama bu <laughs> curcunalı dönemde hediyeyi görecek hiç gözüm bile yok yani. Evet arkadaşlar. Kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir yere ayrılmıyorsunuz. Çünkü bugün bir değişiklik yaptım. Normalde en sevdiğim tarot kartlarıyla açılım 3 kart çekiyordum. Bugün 3 kart çekmek istemedim. Genel bir açılım yapmak istedim. Tüm genel açılımlarımı bu şekilde yapıyorum. Koydukça yorumlayayım arkadaşlar. Şu ikisi çok güzelmiş de bu olmamış. Evet, geçmişte bazı şeyler güzelmiş. Yeni bir düzen kurmuşsun, isteklerine ulaşmışsın, aklına gelebilecek iyisini kötüsünü yaşamışsın. Tüm planlarını ileriye dönük yapmışsın. Yeni bir haneye girmişsin. İstediğin, şöyle söyleyeyim, huzuru, sade bir hayatı bulmuşsun ama geçmişe takılmışsın. Geçmiş sürekli aklındaymış. Hep bir yanın eksik kalmış. Sen ikinci plana atılmışsın. Güzel sevmişsin, güzel sahiplenmişsin ama karşındaki insan senin değerini bilememiş. Hislerin çok güçlü. Bunun farkındasın. Sadece bazı şeyleri hissetmek istemiyorsun. Çıkmaza girmişsin. Çok çaresiz kalmışsın. Biraz önce fincanda da dedim, kimse sana yardım etmemiş. Yanlış yapıp bunun bedelini ödemişsin. Aldatılmak, ihanet çıkmaz demek. Aldatılmışsın. İradesizlik ile kontrolünü kaybetmişsin. Kendi içine kapanıp çekilmişsin. Bununla birlikte Joker. Evet. Yok artık. Şimdiki. Bu iki kartım da ihanet, aldatılma, ayrılma, artık ne dersen. Dördüncü kartım, yaşadıklarını kendin bile şaşırmışsın. Ne geldiyse saflığından gelmiş başına. Yanlış anlama, Sürekli yanlış anlaşılmışsın, insanları anlamak, dinlemek istememişsin, düşünmeden hareket etmişsin, sonucu olumsuz olacak birçok karar vermişsin. Yaşadıkların seni hayal kırıklığına uğratmış, maddi kayıplar yaşamışsın. Gururlu ve kibirli oluşundan dolayı bu olaylara karşı uzlaşmak istememişsin. Gerçekleri kabullenemiyorsun. Gerçeklerden kaçma ama düzeltmeye çalıştığın şeyin bu budalaca, aptalca olduğunu düşünüyorsun. Dengesiz, tutarsız duyguların var. Bir ayrılık, süregelen bir boşanma söz konusu. Süreç tamamlanacak. Güven duygun olmadığı için uyumsuz, yanlış bir birliktelik söz konusu. Sen mutluluk vermeyecek bir ilişkiyi canlı tutmaya çalışmışsın. Bu olaylardan ötürü sürekli konuşmuşlar, dedikodu yapmışlar. Bırak hastalıklı ruhlu insanlar. Sorumsuz biriymiş zaten karşındaki insan. Sen de bunun farkındaymışsın. Son kartım da <laughs> ayrılık, boşanma, ihanet, aldatılma. Zekice seçimler yaptığını göreceksin. Fark et bunu artık. Kendi kendini kandırmayı bırak. Net olman gerekli. Tekrar aldanmaya karşı uyarıyor. Bu kart seni içim karardı. Bugün gerçekten açılımlarda sürekli bir bunalımlı ruh hali söz konusu. Neyse. Evet, Rumi kartlarımla genel bir açılıma geçelim. Evet, bir haberim var maddi olarak. Yeni bir işe dahil olabilirsin. Akademik öğrenim, çaba. Bununla birlikte rahatlayacaksın. Sabırlı olman lazım. İyi haberler yolda. Başarıya doğru hızlı bir şekilde çıkış yapacaksın. Zaferle sonuçlanan bir gelişme var. Bir mertebe gideceksin mertebeye. Zorlukları yeneceksin, merak etme. Kendine güvenin kırılırsa başarıların yani sonuç vermeyebilir. Güvenini hiçbir zaman kırmamalısın. Egosu yüksek, kibirli birine karşı biraz takıntım var. Esaret altına almış seni, baskıcı bir karaktere sahip. Merak etme, bu zinciri kırıp yenileneceksin. Hani anka kuşu küllerinden doğar ya. Öyle yeni bir hayat ile büyük bir değişime uğrayacaksın. Bununla birlikte korkuların yüzünden güçsüz düşebilirsin. Endişeli, huzursuz hallerinden hemen kurtulman lazım. Cesaretlenmeye ihtiyacım var. Bununla birlikte İmparator kartım. Biraz önce burada da söyledim, baskıcı, egolu, otoriter, eril bir insanı temsil ediyor. İlişki, onunla birlikte bir ilişki söz konusu.
Ben merkezci, fincanda da söylemiştim. Ben sürekli kibirli. Kararlar senin, her şey önünde. Yani bazı şeylere kendin karar vermen lazım. Nasıl bir insana dönüşeceğin, nasıl bir karaktere bürüneceğini sen karar vereceksin. Evet, genel olarak iş, kariyer, akademik başarı olarak bakalım bizi neler bekliyor. Evet, yükselme var, bir kutlama. Bununla birlikte önemli bir başarı elde edeceksin. Şu an en kötüsünü bekliyorsun, mutsuzsun, uykusuz gecelerin var. Çünkü para, maddiyat olarak çok bunalmışsın. Bunalmana gerek yok. Bolluk ve bereket olacak. Sadece sabırlı olman lazım. Uzun vadede planlar yapman gerekiyor. Kuvvetli düşünmen lazım. Hislerine güven. Sert yargılardan kaçın insanlara karşı. Ani dikkatini dağıtacak şeyler yapma. Senin için zaman önemli. Hemen olsun istiyorsun. Sen bilgilisin, güvenilirsin, sabırlı olman lazım. Maddi olarak sıkıntıların geçecek. Kendinden emin, sıcakkanlı, akıllı bir insansın. İnsanlara minnet etmeyi seviyorsun. Ha, minnetten karşım iyilik yaptıklarında. Bununla birlikte mutlu olacaksın. Kanatlarını açmalısın. Kapana kısılmışsın. Evet, özgüven eksikliğin var şu aralar. Yakın ilişkiler kuracaksın insanlarla. Biraz önce dediğim gibi hislerine güven. İnsanlarla empati kuracaksın. Sabırlılığının karşılığını alacaksın. Dileklerin gerçekleşecek. Endişelere yer yok. Bir karar vermen lazım. İkilemlerde kalıp problemleri çözemeyeceğini düşünüyorsun ama merak etme, çözeceksin. Evet, şimdi devam edelim. Genel aşk falına bakalım. <laughs> Umarım güzel bir şeyler çıkar. Aklınla mantığın arasında kalmışsın ve bu seni oldukça yıpratmış. Sabırlı olman gerekiyor. Bilinçaltında çok fazla korkun var. Geçmişe takıntılısın. Bu seni uykusuz, halsiz, düzensiz bir insan yapıyor. İkilemlerin sürekli devam ediyor. Kalbini kapatmışsın, hayallere dalmışsın. Artık şey diyorsun ya, ben elimden geleni yaptım. Kim gelecekse, nasıl olacaksa olsun. Hiçbir şey istemiyorum demişsin. Bir barışma söz konusu. Kadersel bir süreç tamamlanacak. Yeteri kadar acı çektiğini düşünüyorsun. Köklü sağlam adımlar atmak istiyorsun. İnsanlara gerçek yüzünü göstermek istiyorsun ama seni anlamadıklarında farkındasın. Kararlı olmalısın. Yeni bir ilişkiye adım atacaksan, geçmişi canlandıracaksan kararlılığını yitirmemelisin. Anatçıl bir tavırla ilerliyorsun. Çaba göstereceksin. Dönüşüm, yenilenme söz konusu. Ara bozucuları uzak tut. Bu ilişkiden uzun süre insanlardan bahsetme. İnsanlara bahsetme bence. Yeni bir ilişkiye başlayacaksan ya da geçmiştekini canlandıracaksan. Çünkü seni Üzülmene sebep olacaklar. Karşındaki insan olgun, düşüncelerine önem ver. Mesafelerden korkuyorsun ama mesafeleri kapatacaksın. Konuşmalar var, mutluluk var. Araya mesafe girdiğinde ayrılık, savrulma söz konusu diye düşünüyorsun ama hayır, kavuşacaksınız. Kendini fark et ve yeniden doğuş, birlikteliğiniz ilerleyen seviyelere çıkabilir. Bağımlılık söz konusu. Sen affedici ol. Çözüm arayışındasın. Anahtar sende. Yönünü belirle. Karşındaki insan bir şeyleri telafi edecek. Hiç merak etme. Bir ev kurmak istiyorsun. Ayrılmaktan ya da boşanmaktan korkuyorsun. Korkma. Bir şeyleri düzelteceksin. Uzaklaştığın bir dönemdesin ama artık bazı şeyleri halı altını süpürmen gerekiyor ve haberleşmeler söz konusu. İnancını yitirme, sonlandırmaktan korkma, romantik zamanlar seni bekliyor. Evet, genel aşk falımıza da baktık, tarot açılımımıza. Fal demeyelim, yani fal dedik, dil alışkanlığı. Şimdi 52 yani iskambil açılımımızı yapalım. Karşımızdaki insan bizim hakkımızda neler düşünüyor? Aklımızdaki insanı. Hadi bakalım. Sana karşı bir engeli var. Aranızda bir problem var. Bu biraz daha devam edecek. Çünkü bunu koyan aklındaki insan korkmuş. Sen ciddi düşününce, bazı olaylar ciddiye binince kaçmış. Merak etme, sana sevgisi var. Ama birinden çok etkileniyor. Bir baba figüründen çok etkileniyor. Maddi olarak ona bağlı. Kendi maddiyatı varsa bile yardım, destek konusunda ona bağlı kalmış. Seninle bir konuşması gerçekleşecek. Ekstradan onu etkileyen bir kadın var. Kadın biraz cezbediyor onu diyelim. Yani fikirleriyle, düşünceleriyle. Ama sen korkma, çünkü bir şeylerin düzelmesi için bekliyorsun. O da farkında olacak bazı olayların. İkinizin konuşması var. Çok fazla üstüne gitme. Çünkü sen ciddi düşündükçe o kaçıyor. Yani sanki kendini kapana kısılmış, çıkmaza girmiş gibi hissediyor. Onu biraz rahat bırak. O zaten sana duygularını açacak. Biraz maddi olarak rahatlaması lazım. Önünüzdeki engelleri atlattınız zaten. Bütün herkes çıktı. Sadece engel olarak bir baba figürü kaldı. Onun desteği, onun onayı gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük Kahve falım, tarot açılımlarım, iskambil açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Bana Instagram hesabım hcr06'dan ulaşabilirsiniz. Randevu oluşturabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalbinizi ferah tutun. İnsanların düşünceleri değişir. İnsanlar seçimlerini kendileri yaparlar. Unutmayın. Allah'a emanet olun. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.